İyi günler arkadaşlar. Acemi Kümes 06'dan herkese sevgiler, saygılar. Bıldırcınlarımızın yerlerini değiştirdik ve bugün sürpriz videomuz var. Kızım Eflin'le beraber çatı kenarına onlara yer yaptık. Ve 2-3 gün boyunca yumurtalarını toplamadık. Yumurtalarını toplayacağız kızımla beraber. Gerçi bazı bıldırcınlarımızda da rahatsızlıklar başlamış. Onlara da göz damlası falan yapacağız. Eflin'cim senin şuradan şey ederek girmen gerekiyor yavaşça. Bu yumurtalara basmıyoruz.
Ne uçuyor?
Ama korkmadan korkmadan.
Ben korkarım.
Girer misin? Videoyu tutman lazım kamerayı. Şuradan gir. Onlar bir şey yapmaz. Kuş sonucunda biliyorsun.
Ama çok kafam.
Eğil, yavaştan gir. Yumurtalara basmıyorsun. Uçsun uçsun, fark etmez. Kuş sonucunda onlar. Kenarda dur, yumurtalara basma bak. Önüne bak, orada dur. Kımıldama, tamam mı? Ben geliyorum.
Tamam, kımıldamıyorum.
Hı, şu kameramızı al. Bıldırcınlara tut, yumurtalara tut. Basmıyorsun. Evet. Toplayalım yumurtalarımızı. 1, 2, dur, 3, 4, 5. Şöyle şöyle toplayalım. Kızım dikkat ediyorsun. Sen kamerayla çek beni. Yumurtaları doğru. Kuşları rahatsız etmeden.
İşte. Sakin.
Tabi biraz huzursuz oldular.
Çıkmaya çalışıyor bir de.
Evet, çıkmaya çalışabilir.
Baba şunun gözü çok kötü olmuş.
Haylaz. Ne olmuş bakalım. Evet, gözü çok kötü olmuş onun. Bakıyoruz, evet.
Bakayım bakayım.
Onlara damla yapacağız. Sen yumurtaları toplar mısın? Arkanda şu köşede de var. Evet.
Genellikle hep bu taraflara yumurta.
Evet, sağa sola uygun olan yerlere yumurtlamışlar. 5 tanesini verdik bıldırcınlarımızın. 19 taneden 14 tane kaldı. Çoğunluk erkekti. Bıldırcınlarımızın. Şu biraz haylaz.
Bu.
Evet.
Şu kaçmaya çalışıyor.
Dur dur. Öf öf, hep tozuttun artık lütfen.
Çıldır.
Lütfen.
Lütfen yapma.
Bak yapma.
Pisliğin sırası değil.
Sonra yapabilirsin pisliği.
Evet. Biz birazdan çıkacağız.
Merak etmeyin çocuklar.
Evet. Eflin basma, dikkat et yumurtalara. Bir taraftan da.
Ama bir sürü oldu bu bak.
İyi maşallah. Seni haylaz seni.
Biri de bir tanesini kapkalamış ama.
Olsun, bir şey olmaz. Olsun, onlar kabuklar biraz ince olduğu için yapışmış olabilir. Yerleri gayet iyi, güzel. Maşallah bayağı da yumurtamız olmuş.
Baba bunun gözü de olmuş.
Tamam, onlara şey yaparız.
Tamam.
Damla yaparız.
O da yok.
Arama şeklinde bakıyoruz. Yanlışlıkla bastık. Oo. Şurada köşelerde de var.
Aa, onları görmedim.
Maşallah maşallah maşallah. Bastığımız yerlere dikkat edelim. Samanların içinde var olabilir. Ki var. Bak köşede de var Eflin'ciğim.
Hani?
Bak orada. Şurada hemen.
Ah gördüm.
Koyabilirsin.
Hani samanla aynı renk ya, görükmüyor.
Evet. Kamufle olmuş.
Bunlar da iyi yere yapmış yumurtalarını.
Aferin onlara maşallah.
Ay bunun gözü çok kötü olmuş.
Yemleri bitmiş.
Aa, bunun bura ne olmuş?
O kulak kısmı kızım onun.
Ha, kanamış.
Evet.
<laughs>
Kötü olmuş yazık. Onlara
Tamam sen bekle, bir yerden sonra yaparız.
evet, birazdan yapalım.
Bunun içinde
İçinde var mı?
yok gibi. Yok.
Yok sanırım. İhtimalle.
Baba bu ne için? İçine yumurtlasınlar diye mi yaptın?
Evet, girsinler, değişik olsun diye.
Değişik olmuş hakikaten. Hamster yuvası gibi.
<laughs> Evet.
Hani küçük hamsterlar var ya.
Bakıyoruz, bakıyoruz. Var mı onun içinde? Yumurta var mı?
Yok.
Yok. İyi, öyle kalsın. Bunlar iyi. Suyu azalmış. Maşallah maşallah maşallah. Bol bol yumurtamız oldu.
Bu da yokmuş.
Bıldırcınlarımızın birkaç tanesi rahatsız. Gözlerinde rahatsızlık var.
Bu çok tatlı.
Onları ayıracağız diğerlerine geçmesin diye. Kaç tanesi var? 1, 2, 3.
Özellikle şunu ayıralım.
Evet, çok kötü olmuş. Onu fazla videoda da göstermiyorum da.
Şu da kötü olmuş.
Evet. Efendim şuradan yavaştan çıkalım istersen. Şöyle bir köşeye geç. Tam şöyle şurada şu köşede dur. Yani kapıyı açınca sen yavaştan çık.
Ama bizimkiler uçmaz.
Evet, uçmasın onlar.
Seviyorlar onlar.
Bak şu haylaz.
Sizler, sizler, sizler. Şu yaramaz olan şu. Yaramaz olan o. Kaçıp duruyor.
<laughs>
Kaçıyor.
Hala orada bekliyor tabii.
Beklesin şapş. Sen çaktırmadan çıkabiliyorsan çık. Hemen kapımızı kapatalım. Tamam.
Baba istersen kamerayı vermiş değil.
Olabilir. Sen bir yumurtaları bir al çaktırmadan. <laughs> Nasıl bir şeyse çaktırmadan da.
<laughs> Her şeyi çaktırmadan. <laughs>
Kumun içinde var mı? Yok. Ekstra bunlara bir kum koymak lazım. Samanlarını değiştirmek lazım.
Evet, çok kötü olmuşlar.
Maşallah maşallah.
Ne yapıyorsun sen?
Şu köşedeki tam bir haylaz. Duracak yeri yok.
He.
Fıtır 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 uçacağım diye uğraş.
Uçup duruyor. Baba galiba şurada bak şu erkek ısırmaya çalışıyor bu.
Olabilir.
Şu erkek. Erkek bu. Kesin. Ne yapıyorduk yani? Küçücüklerime. <laughs>
Evet, bunların civcivlerini de çıkardık. Bir ay sonra da onları da bunlara ilave edeceğiz. Yanlarına koyacağız.
Bu yumurtalar biraz çıkınca sonra... Anam. <laughs> Ne yapıyorum? Çok tatlı. <laughs> Haylaz ne yapıyor orada? Haylaz olsun onun adı.
Hangisi kaçar mısın?
Şu evet kaçan çünkü çok haylaz.
Tamam.
Evet. Haylaza bakayım. Ne yapıyor? Duruyor. Ne? Baba civcivin kafasına geldi.
Ne geldi? Su mu geldi?
Evet.
Ya olabilir artık öyle.
Çocuğum sen de önüne dikkat et. Göremiyor ki. <laughs> Çok tatlılar ya. Bana niye toplandınız? Yumurtaları gördünüz değil mi? <laughs> Acemi Kümes 06'ya abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evlincim ne diyoruz? Hoşça kalın, iyi günler.
Hoşçakalın.
Sevgiler, saygılar herkese.